Bu teklifin mimarlarından birisi AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hayati Yazıcı yayın konuğumuz. Efendim hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. İyi yayınlar.
E, bu düzenlemenin mimarlarından biri olarak sizi nitelendirdim. E, iki yıldır üzerinde çalıştığınız bir düzenleme aslında. Tabii ki kesintilere de uğradı. E, çok yoğun bir çalışma yürüttünüz. E, şöyle başlayalım. E, bu düzenleme on beş maddeden oluşuyor. E, ne getiriyor?
Yani bu düzenleme <clears throat> baraj konusu çok konuşuluyordu. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi dolayısıyla e, ittifakların oluşabilmesine imkan veren düzenlemelerin mevzuatımızda yer alması dolayısıyla e, barajın bir anlamı kalmadığına e, dönük talepler, değerlendirmeler vardı. Dolayısıyla baraja ilişkin bir, bir esnetme yaptık. Bir de e, siyasi partilerin e, kurulduktan sonra seçime katılabilmelerine ilişkin düzenlemeler vardı. E, bu alanda su, suistimal edildiğine ilişkin tedarik sağlanarak e, seçime girmenin sağlandığına ilişkin süreçler yaşadık. İşte biliyorsunuz geçen seçim öncesi Cumhuriyet Halk Partisi'nin işte il milletvekilliğini işte İYİ Parti'ye göndermesi, hatta ayrılıp oraya geçenler de içlerinde, içlerinde unutulmuş, içlerinde ağlayanlar da oldu.
Evet, İyi, İyi Parti. Tabii on beş milletvekili istifa etmiş. İYİ Parti'ye geçmişti.
Yani ne, ne böyle bu tür şeyler yaşandı.
Yani bu tür milletvekili transferinin önüne geçmek adına.
Bu, bu, bu tür transferlerin önüne geçmek e, hedeflendi. E, bir, bir de e, teknik düzenlemeler, iki yüz doksan sekiz sayılı seçimlerin temel hükümleri ve seçmen kütükleri hakkındaki kanunda uygulamadan kaynaklanan teknik düzenlemeler süreçleri vardı. Bunların giderilmesini hedefledik. Böyle küçük bir paket, on beş maddelik. Bu çok da abartıldı. Yani biz iki yıldır da siz de iki yıldır çalışıyor. İki yıldır gündemde. Yani yok iki yıldır <laughs> gece gündüz bunun üzerine çalışıyor değiliz.
Evet, gündemde.
Kimi zaman ele aldık, kimi zaman bekledik. Zaten seçimlerden işte bir, en az bir yıl önce çıkmış olması lazım.
Evet, uygulanabilmesi için.
Ee, anayasamızın da öyle amir hükmü var. Bunu da dikkate alarak zamanlama planlaması yaptık. E, dün kamuoyuyla paylaştık sanırım. Önümüzdeki hafta komisyona gelir, meclis e, gündemini alır.
Evet, aslında dün de soruldu ama e, bu basın toplantınızda e, bu düzenlemenin e, bu dönemde gelmesinin bir nedeni bu erken seçim tartışmalarını sona erdirmek diyebilir miyiz? Yani erken seçim tartışmaları tamamen sona ermiş oluyor mu bu düzenlemenin bu Mart ayında gelmesiyle birlikte?
Ya bana, bize göre zaten erken seçim söylemini haklı gösterecek hiçbir emare yok. Söz konusu değil.
Yani erken seçim bir, bir sorun olacak da o soruna çare üreteceksiniz. Dolayısıyla bu muhalefetin bir söylemi. Yani onlar da olmayacağını göre göre e, sırf ısrarlı bir şekilde erken seçim vurgusu yapıyorlardı. E, dolayısıyla biz bu zamanlamayı da ona göre planladık. Yani işte görün yani ne yapılacak, böyle bir niyetimiz yok. Yani böyle bir yok baskın seçimdir vesairedir falan. Yok, seçimler zamanında yapılacak. Zaten başından bu yana biz bu konuda çok özenliyiz yani. Seçimlerin zamanında yapılması konusunda.
Hı hı. E, İttifak düzenlemesi aslında iki bin on sekiz yılında Cumhurbaşkanlığı Hükümet Sistemi'nin devreye girmesiyle birlikte getirilmişti bu yeni düzenleme. E, ama milletvekili hesaplamasında yeni bir sisteme geçildiğini söyleyebiliriz herhalde bu düzenlemeyle birlikte. Bu da e, tabii tartışmaları beraberinde getirdi. Muhalefetin eleştirileri var. E, bunu bir açabilir miyiz? Biraz ayrıntılı anlatabilir miyiz bunu?
Ya şimdi <clears throat> de, demokrasi bir örgütlü toplumu öngörür. Dolayısıyla siyasi varlığı, partilerin varlığı önemlidir. Bunlar ne kadar yaygınsa, ne kadar e, e, ince, e, kılcal damarlara varıncaya kadar örgütlenmiş iseler, o toplum o kadar demokratiktir denebilir ana hatlarıyla. Dolayısıyla siyasi partilerin e, bir taraftan ittifak içerisinde yer alabilmelerine imkan tanınması, onların kuruluş felsefelerinden, kendi programlarından, programlarıyla kamuoyuna deklare ettikleri hedeflerden vazgeçtikleri anlamına gelmez. Nihayet ittifak belli hedefler, belli siyasi programlar çerçevesinde siyasi partilerin tüzel kişiliklerini bağımsız pozisyonlarında korumak suretiyle güç birliği yapmaları anlamındadır. Bu bakımdan ele aldığımızda ittifak içerisinde yer almanın sağladığı imkan var. İşte en önemli sağladığı imkan ittifakın toplam oyunun ülke barajını geçmesi halinde ittifak içinde görünür şekilde yer alan bütün siyasi partilerin baraj sorunu kalmıyor.
Evet, baraj sıfırlanıyor nevi.
Otomatik barajı geçmiş oluyorlar. E peki yani bunların bu oy verildi, verildi seçmen oyunu kullanırken ittifak içerisinde görünür şekilde yer almış siyasi partiler de vatandaş tercihini yapıyor. Y partisine, X partisine, C partisine bir ittifak içerisinde. E bunların oyu aldıkları oya göre milletvekili çıkartmaları doğru olan. Yani milletin iradesi bunu gerektiriyor. Hı hı. Siz şimdi milletin iradesini, oluşmuş iradesini bunları toplayıp da başka şekilde yansıyacak bir biçimde <clears throat> sonuç çıkartmanın demokratik olmadığını Ve biraz da e, haksızlığa da yol açtığını, vatandaş e, iradesine karşı haksızlığa yol açtığını e, düşünerek e, rasyonel olması e, gerekçesiyle e, yeni bir düzenleme getirdik milletvekili dağılımına ilişkin. Hı hı hı. Burada da ittifak içerisindeki e, siyasi partiler oyları e, toplam belli olduktan sonra kendi içerisinde aldıkları oylar, her bir partinin ittifak oluştu, her bir partinin aldığı oy belirlenecek. Çünkü ortak e, oy da alabilirler. Yani iki yüz doksan sekiz sayılı işte seçmen kütükleri hakkındaki kanunda hangi oylar geçerli olacağına ilişkin düzenleme var. doksan dokuz, yüz ve takip eden maddelerde. Dolayısıyla ortak oylarla küme içerisindeki ittifak partilerinin oyları belli olduktan sonra bu defa kümenin dışına çıkıyor. Kümenin dışına çıkıyor. Genel taksim sıralamasında pozisyonu oyuyla birlikte parti yerini alacak.
Evet.
Burada da uygulanan D'Hondt sistemi, D'Hondt sisteminde biliyorsunuz partilerin aldıkları oylar yazılır, listelenir.
Form, formüle ediyor tabii D'Hondt sisteminde.
Birden başlamak üzere her partinin oyu önce bire, sonra ikiye, sonra üçe, dörde, kaç milletvekili varsa o seçim çevresinde beş milletvekili varsa beşe kadar bölünür. Bu bölme sonucu ortaya çıkan büyük rakamlar, beş tane büyük rakam, hangi partiye isabet etmişse o, o parti milletvekili çıkartır. Diğer oylar e, milletvekili çıkartamaz.
Heh.
Yani bir partinin oyu o, o beş bölümden küçükse milletvekili çıkartamaz.
Evet.
Dolayısıyla böyle bir düzenleme getirdik. E, bu çok yeni bir düzenleme değil. Yani Türkiye'nin uyguladığı bir düzenlemedir.
Hı hı.
E,
iki bin on sekizde değişmişti ama.
iki bin on sekizde kendi içinde, kendi içinde yani
Evet. Yani partilerin aldığı oy belli değildi.
ittifakın, ittifakın oyu, ittifak içerisinde yer alan bütün partilerin toplam oyu <clears throat> dikkate alınmak suretiyle hesap kendi içinde bölünüyordu.
İttifak oyu önemliydi.
Yoksa yani o artık oyları alıp da bir ittifakta herhangi bir partinin sepetine veya işte neyse sandığına konulmuyordu.
Hı hı hı.
E, partilerin oyları belli. O kendi içinde bölmede, yani D'Hondt uygulaması iki tane iki defa oluyordu. İttifak içinde bir D'Hondt uygulaması oluyordu.
Evet, iki defa alıyordu. Evet.
Yani ittifak oluşturan partiler. Biz şimdi bu şeyi kaldırdık, bu uygulamayı.
Hı hı. Her siyasi partinin oyu net bir şekilde ortaya konulacak.
Her, her siyasi parti eşit bir şekilde, birbirine benzer şekilde aldığı oyla D'Hondt hesabına girecek ve D'Hondt hesaplaması sonucu e, oyu yeterliyse vekil çıkartacak. Yeterli değilse çıkartamamış olacak.
Bir örnek veriliyor tabii dünkü basın toplantınızdan sonra da Elazığ'da Milliyetçi Hareket Partisi'nin en yüksek oyu almasına karşın Orada artık oy dediğimiz küçük partilerden gelen oyların avantajı nedeniyle daha düşük oy olan C H P'nin milletvekili çıkartmasına yol açtığı yönde hem Milliyetçi Hareket Partisi hem AK Parti'den böyle bir örnek geliyor. Artık bunun önüne geçiliyor anladığım.
E, evet, yani me- mevcut uygulamada, iki bin on sekiz uygulamasında e, ittifakı oluşturan partilerin total oyu toplam olarak d'Hondt hesaplamasında yer alıyordu. Dolayısıyla o içinde ne kadar oy varsa hepsi birlikte alıyor, sonra kendi içinde bölüşüyordu. Bu da tabii işte verdiğiniz örnekte görüldüğü gibi haksızlığa yol açıyordu. Ee, Bunu gidermeye çalışıyoruz teklifimizle.
Peki bir konu daha var. Ee, yine bu hesaplamada örneğin bir partinin oyu e, iki yüz seksen beş bin. Yine o partinin bulunduğu ittifakta bulunan bir diğer partinin oyu yirmi bin. Şimdi ikisi bir araya geldiği zaman altı milletvekili çıkartıyordu. Ama şimdiki sistemde beş milletvekili çıkartabilecek. Çünkü o küçük partinin aldığı yirmi bin oy ne olacak sorusu merak konusu. O oyu görmezden mi gelinecek? O artık oy dediğimiz oy.
Yani bu şimdi o şimdi, şimdi bakın bu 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 tür şeylerde, bu tür formülasyonlarda esas olan e, demokrasilerde bireyin iradesidir. Oy kimin? Parti diyoruz da o, o oy vatandaşın oyudur. Vatandaş tercihini hangi partiden yana kullanmışsa milletvekilinin de o partinin çıkartmasını arzu ederek oyunu öyle kullanmış. Siz şimdi vatandaşın e, X'e verdiği oyu Y hanesine yazıp Y milletvekili e, e, sağlatırsanız bu bir sapmadır, irade sapması. Yani bu sapmayı getirdiğimiz düzenlemeyle e, önlemiş oluyoruz.
Temsilde adalete yönelik, yani tam temsilde adaleti sağlamaz eleştirileri geliyor bu düzenleme nedeniyle. Yani örneğin küçük partiye giden yirmi bin oyun işte artık devre dışı kalması. O yirmi bin oyun ne olacak o zaman?
<laughs> Şimdi vatandaşa rağmen adalet olmaz. Adaleti vatandaş sağlayacak. Nerede? Sandıkta oy verirken sağlayacak. Yani oy verirken vatandaşın tercihi o. Demek ki o kadar oy vermiş. Milletvekili çıkartacak sayıya er, erişememişse demek ki vatandaşın desteği orada kalmış. Yani bir, buradan bakmak lazım. Yani sonuçta verilmiş bütün bütün oyları temsile dönüştürelim demek vatandaşın takdirinde olan bir şeydir. Yani bunu bir mühendislik yaparak formülasyonla hayata yansıtamazsınız.
Şimdi bu düzenlemenin tabii zamanlamasına yönelik de muhalefetin eleştirileri var. Seçime çok yakın bir zaman kaldı. İşte iktidar bunu kendi çıkarı için getiriyor gibi dünkü basın toplantılarında eleştiriler sıraladılar. Böyle midir? Zamanlama niye bugüne kaldı? Tabii onu aslında konuştuk. Erken seçimi de o tartışmaları da engellemek için.
Meclisin gündemi yoğun.
Bizim bunu daha önce getirsek, yani tamam erken seçim hazırlığı, yani bir, bir, bir yapay bir gündem oluşacak. Dolayısıyla öyle bir zamanda getirdik ki hiç kimsenin artık erken seçimden söz etmesinin haklı olmayacağı bir zaman dilimine getirdik. Dolayısıyla bizim planlamamız doğru ve rasyonel diye düşünüyorum.
E, bir konu daha var, o da oldukça önemli. E, İl ve ilçe seçim kurulu başkan ve üyesi olma koşulları da yeniden e, düzenleniyor teklifle. E, daha önce İl Seçim Kurulu Başkanı, üye ve yedek üyelerin en kıdemli hakimler arasından belirleneceği hükmü vardı. Bu kaldırılıyor.
Yani ben e, bir, bir hukukçuyum, avukatlık yaptım, bir sürü hakimlik yaptım. Seçimde, e, seçimde yönettiğim oldu. Yani <clears throat> bulunduğum ilçede hem yerel seçim hem genel seçim. E, hakimlere, bu meslek mensuplarına karşı saygım sonsuz. Ama en kıdemli hakim e, düzenlemesi, e, adam mesleğin artık sonuna gelmiş, emekliliği yaklaşmış ama en kıdemli durumda. Yani neredeyse o, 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 onunu eleyip eleğini asacak durumda. Bu, bu tür arkadaşlar e, seçim görevi de almak istemiyor. Çünkü çok yorucudur yani seçimde çalışmak yorucu. Dolayısıyla alamadıkları için kimi yerlerde, e, yani bu, bu genel olarak ifade etmiyorum, örnek veriyorum. Kimi yerlerde e, böyle hakimler işi seçim müdürlerine bırakıyor çoğu zaman. Yani müdür inisiyatifi kullanıyor. E, kimileri de yapmak istemiyor. Dolayısıyla birinci sınıfa ayrılmış olmak hakimlik, savcılık mesleğinde çok önemlidir. Birinci sınıfa ayrılmış olmak mümtazen terfi etmeyi, bunların terfilerin ismi işte tercihen, adiyen terfi, tercihen terfi, mümtazen terfi. Mümtazen terfi demek emsaller arasında temayüz ederek terfi etmek demektir. Bu ölçütü yargıda çok kullanılır, önemsenir. Bu ölçütü seçim kurulu başkanlıklarının oluşumunda e, tercih edilecek hakimler için de e, mevzuatımıza getirdik. Yani e, seçim mevzuatına getirdik. Dolayısıyla her ilde birinci sınıfa ayrılmış hakimler arasında Adli Yargı Adalet Komisyonu tarafından kura ile belirlenecek.
Hı hı.
Hem il seçim kurulu başkanı, ilk kurada, kurada ilk çıkan başkan. Onu takip eden e, bir iki asil üye, sonraki e, iki kişi de kurulun yedek üyesi olacak. Bu, bu çok doğru bir şey. Ve seçim kurulunda görev almak istemeyenlere de bir alan getirdik burada. Görev almak isteyenler yazılı başvurmak suretiyle bu kura dışında kalabilir.
Ama bunların kura dışında kalması, kalması orada e, kıdemli hakimliklerin hepsi böyle olursa o işlem yapılmıyor. Hepsi kuraya giriyor. Hmm. Kurul böyle oluşuyor. Dolayısıyla bu, bu oluşumda çok yadırganacak bir durum yok. Bunun da çok doğru olduğu kanısındayım. Keza ilçe seçim kurulu başkanları da e, aynı şekilde birinci sınıfa ayrılmış hakimler arasında kura çekmek suretiyle belirlenecek. İşte merkez ilçede olanlar il e, Yargı Adalet Komisyonu Başkanı'nca e, ildeki hakimler birinci sınıfa ayrılmış hakimler arasında belirlenecektir. Bu, bu düzenleme çok doğru, rasyonel, e, hayatın akışına da uygun diye düşünüyorum.
Muhalefetin burada tabii o kuraya katılmak istemeyen hakimler listeden çıkartılır cümlesine yönelik bir e, dikkat çekiyorlar.
İşte, istemiyor, ben yapmak istemiyorum.
Hakimlere baskı e, yaşanabilir gibi bir ifade kullanıyorlar.
Ya olabilir mi böyle bir şey?
Böyle
Yani nasıl düşündüler böyle bir şey? Yani gidecek, tek tek seçilecek, sen, sen yapma et. Böyle bir şey olabilir mi? <laughs>
dünkü basın toplantınızda da e, konuşuldu e, seçim yasaklarından e, seçim yasaklarıyla alakalı aslında Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine e, uyum noktasında bir düzenlemeye gittiniz. Başbakan ifadesi kalktı. Bakanlara, başbakan ve bakanlara ilişkin bir ifadeydi o. Düzenlemede çünkü hala başbakan ifadesi var ama artık başbakan olmadığı için onu kaldırdınız. Ama burada e, Cumhurbaşkanı e, seçim yasaklarından muaf mı tutuluyor gibi bir e, eleştiri de geldi. Bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Yani Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini e, uyguladığımız e, aşağı yukarı dört beş yıla yaklaşıyor. Dolayısıyla biz seçim yasaklarına ilişkin bir düzenleme bizim teklifimiz kapsamında yok. Yani teklif maddeler arasında seçim yasakları düzenlemesi yok. Ee, sadece demin sizin de ifade ettiğiniz gibi iki yüz doksan sekiz sayılı kanunun e, seçimlerde başbakanın nasıl davranacağına ilişkin e, e, isminin yer aldığı madde başlığı vardı. Madde içerisinde başbakan diye ifade ediliyordu. Mevzuatımızda artık başbakan yok, fiilen de yok. Cumhurbaşkanı hükümet sistemi dolayısıyla biz orada uyum ve uyarlama Cumhurbaşkanı hükümet sisteminde bir düzenleme yaptık.
Başbakan ifadesini kaldırdınız, bakanlar kaldı.
Kaldırdık. Yeni, yeni bir düzenleme yapmış değiliz. Ha, bu dediğiniz konular nedir, ne getirir, ne götürür? Komisyonlarda tartışılır bunlar. Hmm. Orada göreceğiz.
Önümüzdeki hafta Anayasa Komisyonu'nda ele alınacak anladığımız kadarıyla.
Evet. Evet, doğru.
Şimdi bir konu daha var. Yine teklifin maddelerinin üzerinden gidecek olursak seçmen göçünün engellemesine yönelik bir düzenlemeye de gidiyorsunuz.
Ha, yerel seçimlerde, evet, yerel seçimlerde e, gerçekten büyük sapmalara yol açan e, bir hareketlilik süreci yaşanıyordu.
Yerel seçimlerde.
Hem bu muhtar seçimleri dolayısıyla hem de belediye başkanlığı, belediye meclis üyelik seçimleri dolayısıyla E, vatandaş e, oturmak niyetiyle bulunduğu yerdir ikameti. Vatandaşın ikameti odur. Ama bu, sırf seçime etkili olmak amacıyla e, ikametinin değiştirilmesine ilişkin örnekler çok çoktur yani çokça e, bu örnekleri gördük.
Evet.
E, dolayısıyla bu tür manipülasyonları önlemek amacıyla e, bir yıl önceki seçmen kütüğü üzerinden güncelleme yapılacağını yerel seçimlerde sadece yerel seçimler için o alandaki mevzuat düzenlemesine değinmedik. Yerel seçimlerle ilgili belediye başkanı, belediye meclis üyesi, mahalle muhtarları, köy ve mahalle muhtarları seçimine ilişkin e, sırf e, seçmen olmak, istediği, sevdiği insanın seçim çevresinde seçmen olmak amacıyla hareketlenmeyi önleyici bir düzenleme getirdik. Bu da bir yıl önceki seçmen kütükleri esas alarak onun üzerinden güncelleme yapılacağını öneriyoruz. Ki bu da bu doğru yani bu şeyimiz doğru olduğu kanısındayım.
Hı hı hı. Sandık kurulu üyeliğine başka bir parti üyesi gösterilemeyecek yeni düzenlemeyle, değil mi? O, o da önemli bir düzenlemelerden bir tanesi.
O da şu, şimdi e, sandık kurulları, kurul kurulları da e, üye si, siyasi partiler işte en yüksek oyu almış bir önceki seçimde beş beş parti üye verebiliyor. Bütün partiler üye veremiyor. Yani müşahit bulundurulabiliyor da üye veremiyor. Dolayısıyla sandık kurulunda üye verebilme e, hakkı bulunan siyasi parti e, bir başka partinin üye, üyesini, çünkü bu soruna yol açıyor. Sonra başka partili geliyor. O parti üyesi olan e, kişinin partisi üye bildirme hakkından yoksundur gibi tartışmalar yol açıyor. Bu tartışmaları önlemek amacıyla onun rızasını almak koşuluyla bunu verebilirsin dedik. Yani alsın rızasını, X partisi, Y partisinin bir üyesini bildirebilir. Ama onun rızasını almadan ve rastgele e, başka partinin üyesini sandık kurulu üyesi olarak bildiremeyecek. Bu tür karışıklıkları, ihtilafları e, tasfiye etmek amacıyla bu düzenlemeye getiriyoruz.
Ee, şunu da merak ediyorum. İki yıldır gündemde olan bir düzenlemeydi dedik. Aslında çok da yazdık, çizdik. Ee, AK Parti'nin bazı istekleri de vardı. Daraltılmış bölge çok konuşuldu. Seçim barajı daha inebilir mi? Bu çok konuşuldu. AK Parti bu düzenlemeden on beş maddeden istediğini alabiliyor mu? Ya da Cumhur İttifakı tam anlamıyla istediği oldu mu? Ee, onu merak ediyorum. Seçim barajı örneğin daha da düşebilir miydi? yüzde beşe çekilebilir miydi?
Tabii mümkün yani bu. Beşte olur, altı olur, üç olur. Bu, ama Türkiye'de e, baraj konusu ittifak imkanı sağlanmak suretiyle çözülmüştür, halledilmiştir diye düşünüyorum. E, ve aslında e, bizim getirdiğimiz bu milletvekili dağılımının hesaplanmasına ilişkin yeni formülasyon da e, bu baraj sorununu e, çözümlemiş, katkı sağlamıştır. Çünkü baraj ittifak içerisindeki partilerin to- toplam oylarına göre hesaplanıyor. Hı hı. Ha, ittifak dışında kalmışsa tamam, onun için baraj yüzde yedidir. Ama ittifak içinde ise e, ittifak içinde yer alan her partinin e, baraj sorunu zaten çözümlenmiş durumda. Dolayısıyla bu, bu konuda şu, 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 şu mutlaka şurada olması gerekir, burada olması gerekir diye bir söylemde bulunmamız söz konusu değil. E, yüksekti Türkiye'de, tartışılıyordu yüzde on. Aslında Türkiye'deki baraj konusu hem A İ H'e gitmiş, hem Anayasa Mahkemesi dava konusu olmuş. Her iki mahkemede Türkiye koşullarında yüzde on barajın bir hak ihlaline, demokratik kriterlere aykırı olmayacağı yönünde kararlar oluşturmuş. Şimdi biz bunu bir üç puan daha şeye çektik. Yüzde yedi diye önerdik. Bu, bu da bizim teklifimiz. Yani evet. Meclis sonuçta bunu sonuçta bunu bunu e, kanun haline getirecek olan e, Yüce Meclis'tir.
Belki değişebilir komisyonda diyorsun. AK Parti olarak istediğinizi aldınız mı bu on beş maddeden?
Vallahi biz istemediğimiz bir şeyi zorla bir yere götürmeyiz yani. Bu, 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 yani aldık, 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 aldık.
Daha farklı be, e, talepler vardı diye biliyorum da o yüzden aldınız.
Aldık çalışmalarımız e, tamamen içselleştirdiğimiz çalışmalar.
Yeni bir e, madde iddiası ya da onun gibi bir durum söz konusu olabilir mi Anayasa Komisyonu görüşmeleri sırasında?
Ha ben, ben, ben bu konuda çok e, özenliyim. Yani ben şimdi nihayet teklifi e, milletvekilleri verir bizim mevzuatımıza, anayasamıza göre. E, ama onu yasalaştıracak olan işte meclis komisyon çalışmaları ve meclis genel kuruludur. Ha, bundan biz verdik, bundan öte başka bir şey olmaz e, demem yani. Bu benim demokratik anlayışıma da ters. E, nihayet en karar verecek olan Yüce Meclis'tir. Ha, biz görüşümüzü de o platformlarda çok özgürce e, ifade ederiz. Ama sonuçta oylama nedir, ne çıkar, çıkıyorsa o da başımız gözümüz üstüne.
Peki. Çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun. Seçim kanununda değişiklik içeren teklif mecliste ve o teklifin on beş maddeden oluşan teklifin ayrıntılarını AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hayati Yazıcı ile konuştuk, değerlendirdik. Ankara'dan herkese iyi günler.